Bugünlerde imkanı olan Müslümanların oruç tutmasıdır. Bu Zilhicce'nin ilk 10 gününde imkanı olan Müslümanların oruç tutmasıdır. Niye? Çünkü kutsi bir hadiste Peygamberimiz Allah'tan naklediyor ve Allah Azze ve Celle bize diyor ki: "Kullu ameli beni Adem lehu illa s-savme fe innehu li ve ana eczi bihi." İnsanoğlunun yaptığı bütün ameller insanoğluna aittir. Yani ne yapmışsa insan kendine yapmıştır. Fakat bunlardan bir tanesi müstesna, oruç müstesna. İnsan orucu bana yapmıştır ve orucun ecrini de ben vereceğim diyor Allah Azze ve Celle. İslam alimleri diyorlar ki bu ifade Müslümanın kalbinde oruca karşı bir himmet, Müslümanın kalbinde oruca karşı bir şuur oluşturmak içindir. Yani düşünün, Allah Azze ve Celle size diyor ki sen oruç tut, onun karşılığını ben sana vereceğim. Allah'ın hazineleri tükenmeyeceğine göre, Allah Azze ve Celle'nin fazlına hiçbir şey engel olmayacağına göre, öyleyse Allah Azze ve Celle orucun karşılığını insanın aklının ve hayalinin alamayacağı kadar fazlasıyla verecektir. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Diyor ki وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَخَلُوفُ فَمِ السَّائِمِ عِنْدَ اللّٰهِ أَطْيَبُ مِنَ الْمِسْكِ. Benim nefsimi elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki oruçlunun ağız kokusu Allah'ın yanında misk kokusundan daha temizdir. Misk kokusundan daha güzeldir. وَلِلسَّائِمِ فَرْحَتَانِ. Oruç tutan insan için iki tane sevinç vardır. Farhatun اِذَا اَفْطَرْ, İftar ettiği zaman, yemek yediği zaman sevinir. Ve farhatun اِذَا لَقِيَ بِرَبِّهِ. Ve Rabbi ile karşılaştığı zaman da sevinir. Yani Rabbini gördüğü zaman Rabbi orucun karşılığında ona o kadar çok şey verecektir ki kul o anda bundan aşırı şekilde bir sevinç duyacaktır diyor aleyhissalatu vesselam. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadiste diyor: "Es-savmu cunnetun." Oruç kalkandır. İnsanları ateşten koruyan, insanların kendilerini ateşten muhafaza etmesini sağlayan Allah azze ve celle'nin insanlar için kılmış olduğu bir kalkandır diyor. Bakın kardeşler, özellikle bu 10 günün içerisinde Arefe günü vardır dedik ve Peygamber aleyhissalatu vesselam Arefe orucunu hem kendisi tutmuştur hem de bütün Müslümanları Arefe orucuna teşvik etmiştir. Yani diyelim ki bu 10 gün oruç tutamadık. Belli sebeplerden, hastalıktan, işten oruç tutamadık. Fakat elimizden geldiği kadarıyla Arefe orucunu kaçırmamak için elimizden geleni yapalım. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki: "Savmu yevmi Arefe ahtesibu alallahi en yukeffira seneteyni el-madiye vel-mustakbile." Arefe orucu umuyorum ki Allah onunla hem geçen seneyi kefaret kılsın hem gelecek seneye kefaret kılsın. Yani Arefe orucu Allah'ın yanında o kadar faziletlidir ki kardeşler. Geçen sene işlediğimiz günahlara kefaret olduğu gibi daha henüz işlemediğimiz ve ne olacağını bilmediğimiz gelecek senenin günahlarına da kefarettir aynı zamanda. Öyleyse kendimiz için, ehlimiz için, arkadaşlarımız için birbirimize tavsiyede bulunaraktan bu orucu kaçırmamaya hususen dikkat etmiş olalım.